Merkezefendi Belediye'mizin Karahasanlı Mahallesi 100. Yıl Meydanı ve Anıtı açıldı.
Küçükten gidiyoruz ya.
Tamam.
Hı hı. Hı hı. İlçeden sonra ili, ilden sonra.
Burada bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, özellikle isimlerini saymak istiyorum. Profesör Doktor Sayın İzzet Kara, Sayın Profesör Doktor Süleyman İnan, Feryal Hocam, Sayın Profesör Doktor Feryal Baykal Orhun, Doçent Doktor Serdal Yerli, yine Barış Hocam, Barış Bozok, yine Havva Hocam, Havva Ergül. Çok değerli misafirlerimiz, çok değerli konuklarımız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, bugün Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 86. yıl dönümü. Hem bu meydanı hem de bu anıt heykeli bugün açmak istedik. Onun ışığını, onun ilkelerini, onun inkılaplarını, devrimlerini, yeniliklerini, onun fikirlerini temsili olarak burada yaşatmak istedik sizlerle birlikte. O en büyük eserim dediği Cumhuriyet'le birlikte egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğunu öğretti bize. O Cumhuriyet'le birlikte insanlar arasındaki eşitliği sağladı, kadınlar arasındaki eşitliği sağladı, fırsat eşitliğini sağladı. Birçok yeniliği, birçok devrimi, birçok Avrupa ülkesinden önce bizlere kazandırdı. Evet sevgili konuklarımız, bu anıt heykel benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen ve sonsuz Cumhuriyeti bize emanet eden atamıza sahip çıktığımızın temsilidir bu anıt. Evet çok sevgili konuklarımız, bizler onun ışığını, Bizler onun fikirlerini her daim sizlerle birlikte yaşatacağız. Bugün baktığınızda bu anıt heykelimizin en yukarısı Cumhuriyeti temsil etmektedir. Görmüş olduğunuz halka, yuvarlak metal halka ve griye boyanmış metal halka, onun en büyük devrimlerinden ve yeniliklerinden biri olan endüstri devrimini anlatmaktadır bizlere. Yine 1923 yılında kurulan Cumhuriyet, Cumhuriyetimizin geçen yıl 100. yılıydı. Sonsuzluğu işaret eden temsili işaretle de sonsuzluğunu bir kez daha vurgulamış oluyoruz. Atamızın yönü geleceğimize, ilim, irfan yuvası olan ve bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Pamukkale Üniversitemizi işaret etmektedir. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir sürü yeniliğin yanında, kültürel modernleşmenin yanında, kültürel modern yenileşmenin yanında aynı zamanda iktisadi ve sanayi modernleşmesiyle ve yenilikleriyle birlikte üniversitelere de her zaman atfetmiş ve bu modernleşmenin ve bu yeniliklerin itici kuvveti, itici gücü olarak her daim üniversitemizi de işaret etmiş ve görmüştür. Yine bütün ümidim gençliktedir diyen, gençlere güvenen, çocuklara inanan, onların her zaman bu geleceğimizi ve ülkemizi gençlere ve çocuklara emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında temsili iki çocuğumuz, iki gencimiz bulunmaktadır sevgili konuklarımız. Bizler onun izinden, onun ışığından durmadan, yorulmadan gideceğiz. Ama bu sadece söylemle değil, bunlar yaptığımız hizmetlerle bir yerel yönetici olarak çalışma arkadaşlarımızla birlikte yaptığımız hizmetlerle. Biraz önce söyledim ya, o sınıfsal ayrılıkları kaldırması, kadın erkek eşitliği, işte tam vurgulamak istediğim bu. Bizler yaptığımız kreşlerle çocuklarımız arasındaki o sınıfsal farklılıkları kaldırmak istiyoruz. Bugün kadın başkan olarak karşınızda konuşuyorsam, bir avukat olarak karşınızda duruyorsam, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün birçok Avrupa ülkesinden önce kadına tanıdığı seçme ve seçilme hakkıyla karşınızda duruyorum. İşte onun fikirlerini, onun izini her zaman yaşatacağız. Ama bugün bu anıt heykelle de taçlandırmış olacağız. Bugün bu anlamlı günde vefatının 86. yıl dönümünde hep birlikte anıt heykelimizi açtık. Onun fikirlerinin ölmeyeceğini biliyoruz. Cumhuriyetimizin İkinci yüzyılına girmişken Cumhuriyetimizin 100. yılını hatırlatan, 100 yıllık Cumhuriyeti hissetmemizi sağlayan bu anıt heykeli, eminim ki buradan her geçen herkes 100 yıllık Cumhuriyeti, 100 yıllık Çınar'ı ve Atatürk'ü bir kez daha saygıyla, rahmetle, minnetle her zaman anacağını düşünüyorum. Bir kez daha başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarını saygıyla, rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Mekanları cennet olsun. Kurduğu Cumhuriyet'in izindeyiz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında da ilelebet Cumhuriyet diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde böyle bir anıtı, böyle bir sanat eserini yine Türk ulusunun geleceğe olan inancıyla bütünleştirerek bizlere kazandırdıkları için hepsine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Yine bir kısım hadsiz ve kendini bilmez diyecek ki evet, hala heykelle uğraşıyorlar. Evet, ömrümüz yettiği sürece bu heykelleri onların gözünün içine sokmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü sadece heykeliyle değil, onun hayat felsefesiyle, onun bize kazandırdığı devrimlerin değerleriyle yarına ulaşma gayret ve amacındayız Türk ulusu olarak. Şunun bilinmesini isteriz ki Atatürk gibi hayata her yönüyle bakmasını bilen bir dehanın, inanın heykelinin gücümüzün yettiği her yere dikilmesi gerekir ki ülkemiz dışında da Atatürk'ü gerçek manada anlayan ulusların topraklarında Atatürk heykelinin varlığı unutulmasın. Biz kendi değerimize, kendi kurucumuza sahip çıkamazsak onun bize emanet ettiği Cumhuriyete de sahip çıkamayız. Onun Cumhuriyet Halk Partisi'ne de sahip çıkamayız. Çünkü benim iki büyük eserim dediği eserleri bunlardır. Değerli dostlar, şimdi zaman Atatürk'ün gösterdiği yolda, ilim ve fen yolunda çalışma zamanıdır. Ben bu konuda emek harcayan, başta Merkezefendi Belediye Başkanım olmak üzere, Denizli'de hizmet üreten tüm belediye başkanlarıma, muhtarlarıma, meclis üyelerime ve onları o göreve getiren siz değerli yurttaşlarıma şükranlarımı sunuyorum.
Bugün 10 Kasım ölüm yıl dönümü. Yas günümüz değil, ağlama günümüz hiç değil. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anlama günümüz. Onu anlayalım ki muasır seviye, medeniyetler seviyesine bir an önce varalım. Onu anlayalım ki kadına verilen değeri bir kez daha ön plana çıkaralım. Onu anlayalım ki çocuklarımızın geleceğini hep birlikte kurtaralım. Bakın, emek veren arkadaşlarıma, ekibe gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum. Baktığımızda iki tane pırıl pırıl çocuğumuzla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü beraber görüyoruz. Pekala şimdi bu çocuklarımız ne alemde diye baktığımızda maalesef hepiniz gibi bizler de, ben de utanıyorum. Çocuk istismarlarıyla anılan bir ülke olmaktan, yüz kızartıcı suç işlemekten hepimizin utandığı gibi bizler de utanıyoruz. Bundan çıkarmanın yolu da eğitimdir, medeniyettir, hoşgörüdür, insana yapılan yatırımdır. Maalesef bu gençlerimiz bu yaşta istismara uğruyor. Üniversiteye vardıklarında da gözleri yurt dışına. Hepsi bu ülkeden kaçmak istiyor. Halbuki bu toprağın her karışı kanla, canla kazanılmış kutsal topraklarımız. Bizi bu hale getirenler hiçbir şey umurlarında değil. Hatta bugün adını anmaya bile imtina ediyorlar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün. O yüzden tüm dostlar, tüm belediye başkanımız, örgütümüz, vatandaşlarımız gerçekten çok çalışmamız lazım. Bu ülke bizim, bu gelecek bizim ve bu bizim ellerimizde. Bizim çocuklarımız esaret altında kalmasın, ekonomik baskılardan ezilmesin, çiftçimiz, köylümüz, emekçimiz, emekçimiz rahat etsin diyorsak çok daha fazla çalışacağız. Ve teşekkür ediyorum ki belediye başkanımıza Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği bir söz. Sanat yoksa bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur. Biz sanatı yaşamaya, yaşatmaya devam edeceğiz. Sanatı yaşatalım ki ülkemiz gelişsin. Sanatı yaşatalım ki muasır bir ülke olduk diyebilelim. O yüzden de hedefimiz bu 10 Kasım'da buradan da haykırıyoruz. Çalışmak, çalışmak, medeniyet ve ilerlemek. Bu hepimizin elinde diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum dostlar.
Benden önceki arkadaşlarım da söylediği gibi gerçekten bugün biz bu ülkede yaşıyor, bugün biz bu ülkenin topraklarında nefes alabiliyorsak, kadınıyla, genciyle, yaşlısıyla hep beraber oturabiliyorsak ve Denizli Merkezefendi gibi bir ilçemizde, güzide ilçemizde bir kadın belediye başkanımız varsa en büyük mimarı da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. O Onun açmış olduğu yol, onun göstermiş olduğu, kılavuzluk yapmış olduğu güzergah gerçekten bugün bu ülkenin yok sayılan, bu ülkede yok sayılan insanların toplumda artık söz sahibi olduğu bir sisteme evrilmesine, kula kulluğun sona ermesine, en ücra köyünden bile çıkıp bu ülkede en üst makama gelinebilmesine vesile olan Cumhuriyet'in kuruluşu da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gerek ileri görüşünü gerekse öngörüsünde bir kez daha göstermektedir. Bizlere düşen onun açmış olduğu yolda bedenen bizim aramızdan ayrılmış olsa dahi fikren onun düşüncelerini yaşatmak ve o kurmuş olduğu Cumhuriyeti de ilelebet götürmektir. Bunun için de yapmamız gereken, üstümüze düşen vazifeleri her zaman yerine getireceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Öyle bir toplum inşa etmek için, öyle güzel bir Denizli, mutlu insanların olduğu bir Denizli'yi inşa etmek için de hep birlikte el ele, omuz omuza da çalışmaya devam edeceğimizden de kimsenin şüphesi olmasın. Öyle bir güzel toplum yaratmalıyız ki ben diyenlerin değil, biz diyenlerin çoğaldığı, kendi gemisini kurtaranların kaptan olduğu değil, hep beraber kurtulduğumuzda mutlu olduğuna inanan insanların olduğu bir şehir. Sanatıyla yaşayan bir şehir, yüzü gülen insanların, mutlu insanların yaşadığı bir şehir. Biz bu şehir yolculuğumuzu sizlerle birlikte daha güzel bir noktaya ulaştıracağımıza inanıyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hepinize çok teşekkür ederim. Herkese iyi ki varsınız diyorum. Çok teşekkürler.